Şu anda 25 metre geri gelme parkuruna doğru ilerliyoruz. Bakın. Şimdi burada araçlarımız, başka araçlar 25 metre parkuruna girmiş, geri geliyorlar. Buradaki şey şu. Biraz yavaş gidelim İbrahim Bey. Daha yavaş, daha daha yavaş. Yoksa göremeyiz. Biraz daha yavaş.
Hocam arka.
Olsun, önemli değil. Şimdi burada Z şeklinde bir şey var. Z. Z'yi görebiliyor musunuz?
Evet hocam.
Bu Z'nin göbeğinden gireceğiz. Bakın. Şurada sağ sinyalinizi verin. Yavaş, biraz daha ama giremezsiniz. Şimdi sivil bir araba bizi engelliyor. Hala diyor, girme, girme, girme. Şu anda girelim. Şu Z'nin kafasına doğru düzeltiyoruz ve duruyoruz. Okey. Çizgiyi geçmeyeceğiz. Şimdi burada bir Z şeklinde bir şey var. Şekil var. Bildiğimiz Z.
Hı hı.
Z'nin göbeğinden girdik. Kafasına kadar gidip o anda arabamızı düzeltmemiz gerekiyor. Ancak bunu yaparken teletuvara doğru çeviriyoruz direksiyonumuzu, sonra sola doğru, yani sizin tarafınıza doğru çeviriyoruz. Duracağınız zaman direksiyonu düzeltiyorsunuz.
Evet. Çünkü düz geri gideceğiz.
Evet. Düz olduğumuzda hiçbir işlem yapmadan dümdüz geri geleceğiz sadece.
Tamam.
Bakın önümüzdeki araç da aynı şekilde yanaştı. Çizgilerin ortasında olduğunu görüyoruz. Biz de onun gibi şu anda bulunmaktayız. Aynalardan bak kendimizi takip edelim. Çizgiye, o sarı kalın çizgiye basmamamız gerekiyor. Senin tarafındaki aynadan da aynı şekilde.
Hı hı.
Şeritimizin ortasında kalarak geri geleceğiz. Geri gelmek nasıldı? Yine aynı şekilde.
Debriyajımı full bastım.
Evet.
Geri vitese taktım.
Evet. Dörtlümüzü yakıyoruz.
Dörtlerimi yaktım.
İkaz lambalarımız. Dümdüz direksiyonumuzu tutarak, traktör yaparak, traktör olunca freni bırakıyoruz sadece.
Traktör oldum. Freni bıraktım.
Evet, bırakalım, arabamız geri geri gidecektir. Direksiyonla ilgileniyoruz ve aynalarımızla. Gaza falan basmıyoruz. Araba zaten gidiyor. Kendimizi hiç zora sokmamıza gerek yok. Bakın, hiçbir çizgiye basmayacaksınız. Azıcık yaklaştığınız çizgiye yaklaşıyorsanız tersini, yani sizin tarafınıza minicik çeviriyorsunuz. Minicik. Düzeldiyse direksiyonu tekrar düzeltin. Bak tekrar bakın, bak şey ayna yok, bu tarafa gelme. Heh. Evet, düzeltelim. Düzeltelim. Biraz sana doğru çevir direksiyonu. Okey, tamam. Burada da arkada yine duba olacak. Z'nin, diğer Z'nin kafasına geldik. Şimdi buradan çıkarken vites konumumuzu değiştirelim. Dörtlümüzü kapattık. Sola sinyal. Tam sağ yapıp çıkıyoruz. Sol. Tam sol. Kırmızı arabaya dikkat ediyorsun. Evet, devam ediyorsun. Her zaman hiç kimsenin önüne geçmek yok. Ve normal serbest sürüş.
Evet.
Şimdi burada benim özellikle bahsetmek istediğim bir konu var. Hangi parkura gireceksek veya yaklaşıyorsak orada ne yapacaklarımızı bir hayal edelim veya kafamızdan geçirelim. Yani oraya gittiğimizde ben 25 metre geri girecektim bir anda aklınıza gelirse panik yaparız. Panik de bizi yanlış yapmamıza neden olur. O yüzden şimdi ne oldu? 25 metreden çıktıktan sonra eğer yokuş yukarı olan L parka girmişsek şu anda yapacağımız tek şey arabayı aldığımız yere bırakmak. Serbest sürüş. Yokuş yukarı, yani ilk kalktığımızda önümüze gelen L parka girmemişsek aşağıdaki L parka girdikten sonra sınavımız sonlandırılmış olacak. Aşağıdaki L parka kadar da serbest sürüş ile devam edeceğiz. Şu anda bakın devam ediyoruz aşağı doğru. Burada yol katılımları var veya yol ayrımları var. Yol katılımları veya ayrımlarda geldiğimizde bulunduğumuz hızı muhakkak biraz azaltırız. Çünkü önümüzden giden veya yandan, sağdan, soldan yola katılmak isteyen, yoldan çıkmak isteyen araçlar vardır. Onlara bakarak kendi konumumuzu ayarlayıp devam ediyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Trafiği uzaktan takip etmek. Trafiği eğer yakından takip edersek o araçların hareketlerini göremeyiz. Aynı zamanda tabelaları da okuyamayız.
Evet hocam.
Evet İbrahim Bey, nasıl şu anki bütün parkurları hemen hemen bitirdik bugün.
Evet.
Kendini nasıl görüyorsunuz? Sizin bir yorumunuzu alalım.
Hocam söylediğiniz direktiflere harfiyen uyduğumuzda beklediğimizden çok çok daha basit bir işlem olduğunu görüyorum. Çok rahat.
Evet.
Yani kendi düşüncemiz ya da bize aile tarafından öğretilen şeyler çok zor, çok zorlayıcı.
Evet.
Ama sizin burada anlattıklarınız aşırı derecede basit.
Şimdi zaten yakınlarımız bizim aslında ehliyet almamızı istemiyor.
Evet.
Neden? Çünkü arabaya ortak olacaksınız.
Evet, aynen öyle.
Onu direkt size devam ediyoruz. Buraya tekrar girmeyeceğiz.
Söyleyemedikleri için.
Onu direkt size söyleyemediklerinden dolayı ne oluyor? Size işte şu çok zor, bu çok zor diye buraya geliyorsunuz. Korkularınızla buraya geldiğiniz için ne oluyor? Başarmakta zorlanıyoruz doğal olarak. Oysa korkulacak bir şey olmadığını, söylenen, anlatılan konulara riayet edildiğinde doğal olarak daha başarılı olacağımıza inanıyorum.
Evet.
Özellikle bayan arkadaşlarımızı bu konularda çok fazla
Zorladıkları için.
zorluyorlar, korku veriyorlar. Onlar da bu korkularını burada çok kısa sürede yenemediklerini görüyoruz. Yenenler var, yenemeyenler var. O yüzden aslında korkulacak hiçbir şey yok. Sadece hocamızın, hocalarımızın anlattıklarına riayet edelim yeterli.
Ve sakin olmaya çalışacağız. Yani şu anda dersimizin ilk başladığı noktaya doğru, sınavda olduğumuzda da sınavın başladığı noktaya doğru gidiyoruz. Evet, burada ne vardı İbrahim Bey? Vitesimizin konumuyla alakalı bir sorun var, değil mi?
Evet.
Önümüze gidene bakalım. Ne yapacağız? Birinci vites. 2 ile gitseydik stop ederdik. Çünkü niye?
Evet.
Önümüzdeki araba gidemedi. Çok aşırı bir yavaşladı.
Aynen. Bizi de istop ettiriyordu az daha.
Bizi de stop ettirebilir. O yüzden her zaman öyle yaklaşan bir trafikte vitesimizi düşürüyoruz. Evet, buradan çemberden yine aynı şekilde dönüyoruz. Evet, çok güzel bir dönüş. Daha çok çevirmiyoruz. Araba düzelecek zaten şimdi. Ve devam. Evet, tekrar bakın sağdaki çizgilere yine geldik. Yerde numaralar var.
Başlangıç noktalarımız buralar değil mi hocam?
Bura başlangıç noktalarımız buralar. Şimdi diye geldik. Bu herhangi bir şeyin diyelim ki ileride 10 numaraya girelim. Sağa doğru bir şey verelim, sinyal. Girelim bu tarafa sağa. Evet, hangi numara var önümüzde? Diyelim ki o 13'ten başladıysak 13'te duracağız.
12.
14'te başladıysak 14'te duracağız.
Hangi numarada başlıyorsak o numaraya gelip.
Evet, hangi numaradan başladıysak o numarada aynı şekilde gelip arabamızı bu şekilde yanaştırdıysak ve sınavımızı inşallah başarmış oluyoruz.
Hı hı. İnşallah hocam.
Okey.